Ben de Allah şükür olsun. Vallahi bu sayıya yolladığımız gibisin. <laughs> Biz de Allah'a şükür. Azıcık olalım. şeref. İsim değil mi inşallah? İyi, iyi, iyi. Allah iyilik versin. Bir şey olmasın değil mi? İnşallah. Yok Allah'ın izni olmasın. Allah ben de nasılsam öyleyim. Vakıtla <laughs> anam babam ne öğrettiyse öyleyim. Kaç oldu şimdi yaş? Acidesi? Yetmiş dokuz takmaya çalışıyor. Yok. Çocuklar falan iyiler. Hepsi çalışıyor iyi. iyi. Başları hoş ya. Herkese dua edin. Adam bizi korusun. Amin amin. Ya Rabbim bizi nasıl kurtardıysa bütün Müslümanları koru diyelim. Bütün mazumiyeti sen devamlı neymiş. Ne dualar ediyorum biliyor musun? Allah'ım. Allah Eziyet değil. Hep her millet evet, memlekette. Bak aklınız başınızdaysa aklınızda muhafız olun. Yola dönerdi. Ayşe Tize oku dua et. Hep dua ettim kocası. Orada diye poko. 89'a gelmişsin değil mi? Ya ya, ya zaman gel. Doğrusunu söylemeyin. Abi ses geliyor. Abi. onlar. Evet. Orada sadece içki mi içki dedi. Bak. hemen çay Ne? Evet. Başına hiç ramenle çok. 804 tane haneyi ziyaret ettik başkanım Iki hafta içinde. Komşu öyle olmalı değil mi? Evet. Aynen. Ya. Evet. okulunda doğduk geldiğimde. Hmm. Ama mahalleli insanlar hepsi bize var. Vallahi gece gündüz çalışıyor çocuklara bak anne babana yalnızlık hissediyorsun, bilmeden gidiyorsun çocuğum ama güveniyorsun. Kayrı ondan güvenini aldım. biz okulda mı götürüyoruz Yok mu? Yeni tasarlamayı seviyor Tasarlamayı seviyor Tasarım yapmayı seviyor Evet. Ne tasarlamak istiyorsun mesela? Benim oğlum mimar mesela. O da o da tasarlıyor. Ben ya. Pardon ya. Başkanım, ben ne <laughs> Nereye bakacağımızı söyle. Ee, evlerimizdeyiz. Mümkün olduğu kadar özellikle 65 üstü evlerde kalıyor. Ama biz Büyükşehir Belediyesi olarak durmuyoruz. Gönüllerimiz marifetiyle, mahalle gönüllerimiz marifetiyle de e, Aralık ayından beri çok güzel organizasyonlar arkadaşlarımız imza atıyor gerek sokak hayvanlarını besleme, gerekse tasarrufu ile alakalı bilgilendirme, gerekse de e, erzak e, hazırlanması ve dağıtımı noktasındaki desteklerle beraber kısa bir süre önce de 65 üstüne hürmet ziyaretlerine başladık. E, 12 araçla, 200 kişilik bir ekiple Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer ve İnegöl işlerimiz başta olmak üzere arkadaşlarımız bu süreç zarfında 800'den fazla, 1000'e yakın haneye ulaştılar. Bugün de Tabii yıllarca hizmet ettiğimiz, buçuk yıl belediye başkanı olarak hizmet ettiğimiz ve o hizmet ettiğimiz ilçenin en güzel mahallelerinden bir tanesi olan Akisar'daki dostlarımıza, hemşerilerimize bir araya geldik. Allah razı olsun Ayşe teyzemizi, arkadaşlarımız ziyaret etmişler. Bizi daha önceden tanıdığı için selamlarını iletmiş. Ona istinaden biz de bugün Ayşe teyze vesilesiyle de buradaki dostlarımızla, arkadaşlarımızla da toplanma imkanına sahip olduk. Tabii 65'e yaş ziyaretlerinde arkadaşlarımız ee, aynı zamanda ihtiyaç, sıkıntı, konu, herhangi bir şey varsa da onlara bu manada e, arkadaşlarımız not alıp değerlendiriyorlar ve bunları da yerine getirmeye çalışıyoruz. Yollar, altyapılar, asfaltlar, efendime söyleyeyim, diğer sosyal testler, spor testleri yapılır ama e, gönülleri yapmak işin en güzel boyutu. Biz de bu vesileyle ekip arkadaşlarımız maalesef gönülleri yapmaya çalışıyoruz. bugün. AK Parti ilçe başkanımız Mustafa Durmuş Bey'le beraber de hem Ayşe teyzeyi hem de dostları ziyaret edelim istedik. Ben hem gönüllü arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum ee, ve en büyük duamız ve temennimiz de inşallah bu sağ sorun virüs belası bir an evvel başımızdan gider ve sağlıklı günler hep beraber kavuşuruz diyorum. Tekrar Ayşe teyzeme çok teşekkür ederim. Çok sevindim. Ya göke kadar dünyalar Allah benim oldu o kadar çok sevindim ki hep Allah razı olsun. Ya <laughs>